beş maddede yerli aşı TURKOVAC. Dünya yaklaşık iki yıldır Covid on dokuzla amansız bir mücadele verirken koronavirüse karşı geliştirilen yerli aşı TURKOVAC için de geri sayım başladı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yaptığı açıklamada TURKOVAC için acil kullanım onayı başvurusunun yapıldığını ve aşının yıl bitmeden yaygın kullanıma girmesinin ümit edildiğini söyledi. Yerli inaktif Kovid on dokuz aşısı TURKOVAC'ın acil kullanım onayı için değerlendirme ve inceleme sürecinin en az üç hafta sürmesi bekleniyor. Bu sürecin olumlu sonuçlanması halinde aşının seri üretimi başlayacak. Sağlık Bakanlığı TURKOVAC'ın seri üretiminin Türkiye'de iki tesiste yürütülmesini planlıyor. Gelin TURKOVAC'ın bugüne kadar geçirdiği süreçleri beş maddede anlatalım. bir. Yerli aşı çalışmaları ne zaman başladı? TURKOVAC'ın ilk aşaması olan faz bir çalışmaları beş Kasım iki bin yirmide başladı. kırk dört gönüllü üzerinde uygulanan faz bir aşamasının ardından ilk dozu on Şubat'ta yapılan faz iki çalışmaları ise iki yüz elli gönüllüyle yürütüldü ve her iki aşamada da aşı ile ilgili olumlu veriler elde edildi. yirmi iki Haziran itibarıyla yurt içi ve dışında binlerce gönüllünün katılımıyla başlayan faz üç çalışmaları kapsamında daha önce koronavirüs geçirmeyen ve hiç Kovid on dokuz aşısı olmayanlara TURKOVAC'ın uygulanmasına ise devam ediliyor. iki. TURKOVAC klinik çalışmalarının önemi ne? TURKOVAC aynı anda yürütülen sekiz ayrı klinik çalışmasıyla Türkiye'nin en geniş kapsamlı aşı geliştirme projesi olma özelliği taşıyor. Klinik çalışmalar kapsamında en son Ekim ayında TURKOVAC'ın hatırlatma dozu olarak uygulandığı çalışmaya yirmi sekiz ildeki kırk bir hastanede başlandı. Hatırlatma dozu çalışması kapsamında daha önce Kovid on dokuz geçirmemiş ve iki doz Sinovac aşısı olmuş on sekiz elli dokuz yaş arası sağlıklı kişiler arasından seçilen gönüllülerin yarısına üçüncü doz olarak TURKOVAC, diğer yarısına da Sinovac aşısı uygulandı. TÜSEB desteğiyle yürütülen bu klinik çalışma tamamlanma aşamasına gelirken sonuçların yakın bir zamanda açıklanması planlanıyor. üç. Acil kullanım onayı başvurusu ve değerlendirme süreci nasıl işliyor? Acil kullanım onayı, Dünya Sağlık Örgütü ve Sağlık Bakanlığı tarafından bulaşıcı hastalıklar kapsamında kabul edilen, halk sağlığını ciddi olarak tehdit eden istisnai durumlarda sorumlu kurum tarafından verilen kullanım izni anlamına geliyor. Türkiye'de aşılar için bu süreç, T İ Ç K tarafından acil kullanım onayı başvurusu ve değerlendirmesi hakkında kılavuz ışığında yürütülen incelemeler sonucunda tamamlanıyor. Buna göre yerli aşı TURKOVAC için öncelikle başvurunun ön değerlendirmesi yapılacak. Bu aşama bittiğinde ise aşı ile ilgili yürütülen çalışmaların sonuçlarına odaklanılacak ve kapsamlı değerlendirme süreci başlayacak. Değerlendirme aşamasında aşının yarar-risk dengesi, klinik verileri, halk sağlığına faydaları gibi kıstaslar bilimsel ve uluslararası standartlara göre ele alınacak. dört. TURKOVAC varyantlara karşı etkin mi? Yerli aşı adayı TURKOVAC'ın çeşitli varyantlar üzerinde etkinliğine yönelik çalışmalar da sürüyor. Bu çerçevede aşının alfa varyantına karşı yüzde yüz etkili olduğu belirlenirken, izole edilen delta varyantı üzerindeki incelemeler devam ediyor.
beş. Yerli aşının saptanmış bir yan etkisi var mı? Dünyada aşı çalışmaları için belirlenmiş standartlar olan G L P, G M P ve G C P standartlarına uygun şekilde yürütülen TURKOVAC inaktif aşı geliştirme çalışmalarında şu ana kadar gönüllülerde ciddi bir yan etkiyle karşılaşılmadı. Evet, TURKOVAC'ın şu ana kadar geçirdiği süreçler tam olarak bu şekilde. Herkese sağlıklı günler dileriz.